Günaydın arkadaşlar. Viyana'dan hepinize selamlar. Bir tane oda videosu çekeyim dedim. Otel videosu. Çıkmadan üç tane sürpriz yaşamıştım. İlki e, rotamda bir tane kartal çıktı. Ve e, ilk önce güvercin zannettim. Barış güvercini. Daha sonra kartal olduğunu düşündüm. Bilmiyorum. Siz ne karar vereceksiniz? Ve yaşadığım e, ilk sürprizden sonra rotamda e, kartalı görünce e, karar verdim. E, Güney Avrupa turumda sadece Beşiktaş forması taşıyacağım. Yanımda iki tane forma var. Onun dışında e, üstüme giyeceğim hiçbir şey yok. İkinci sürprizimiz ise bu kaldığım otel e, Hundertwasser Müzesi'ne sadece beş altı yüz metre uzaklıkta. Burada biraz sonra bir ziyaret yapacağız. Üçüncü sürprizimiz ise daha sonraki gideceğimiz yer Ötztal, Tirol bölgesinde kalacağımız otel Ötzi köyüne ve Ötzi Müzesi'ne sadece altı yüz elli metre uzaklıkta. Dördüncü sürprizimiz de bugün sabah yedi civarında yine güvercinler tarafından uyandırıldım. Size şimdi güvercinlerin yaşam alanını göstereceğim. Burası masam. Masamda gördüğünüz gibi bütün aletler. Şöyle kahvede yaptım. Sağ ol. Evet. Yatağı pencereden o hayata bakıyor. Güvercinlerin yaşam alanına. Burası banyomuz. Eşyalarımı da böyle dolaba yerleştirdim. Burada motor elbiselerim. Çizmelerimi buraya koydum. Burası da banyomuz. Şu anda o hayatın karşısında sadece kahvemi yudumluyorum. Otel e, beklediğimden daha fazlasını sundu. Çok yorgundum, çok uykusuzdum. Radyasyonum mükemmel iş yaptı. Daha sonra motorumu da e, güzel bir garaja park ettim. Programda iki şey var. Bir tanesi e, Hundertwasser Sanat Müzesi'ni gezmek. İkincisi tarihi e, şehri gezmek. Zormuş böyle gezi videoları çekmek. Anlat anlat bitmiyor. Kahvemi içeyim ya. Yeter artık. <laughs> Ay ağzım yandı. Bakalım ikinci günüm bana başka hangi sürprizler yaşatacak. Başka videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmuyorsun.